Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Hüseyin ben. Artık beni bütün dünya tanıyor. Yine Banko Skor grubunda gördüğünüz gibi sevgili kardeşlerim, dün 3'te 3 başarı sağlandı. Her gün 50 ila 350 oran arasında 3 kupon veriliyor. Bakın yine 30 oran, 69 oran ve 51 oran. Arkadaşlar ben bu kodlara göre yapıyorum. Oranlarla işim yok. Oranlarla hiç işim yok arkadaşlar. Bakın bu maça yani 2'den 0 herkes oynayabilir mi? Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Kodlar her şeyi söylüyor. KOD formülünü çözen Türkiye'de yani bazıları var ama ben tek olduğumu düşünüyorum. Yüksek oranlı olarak. Çünkü arkadaşlar yani işte insanlar KOD formülü yok işte falancanın son iki rakamı şöyle olursa 0,5 us biter. İşte ilk yarı birinci yarı kodunun son iki rakamı şöyle olursa maç 2,5 us biter. Bu tarzda yapanları var. Onlar da %60, %70 başarı sağlıyorlar ama benim arkadaşlar işim yüksek oran ve bana abone olanlar bilir ki sadece ilk yarı maç sonucu veriyorum ben. Arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlarımızın hakkında konuşmak istiyorum. Yani ön yargılı olan insanlar var. Abi grubunda hep oynanmış kupon paylaşıyorsun diyenler var. Bakın kardeşim, bende 3 tane sistem var. 3 sistem nasıl? Tek grup var, 3 sistem var arkadaşlar. Şimdi insanları bu gruba alıyorum. Grupta herkes birbiriyle haşır neşir. Ama bende 3 sistem var. Aylık 750 TL. Birinci sistemimiz bu. Aylık 750 TL verip gelene 15 ila 35 oran arası kupon veriliyor. İkinci sistemimiz yıllık 1000 lira. Arkadaşlar yıllık 1000 lira verip gelen kardeşlerimize o zaman da onlara işte 40 ila 80 oran arasında kupon veriliyor. 1500 liralık sistem var arkadaşlar. 1500 liralık bir yıllık grup üyeliği verip gelene de 50 ila 350 oran arası, hatta daha yüksek oranlar 600 oran verdiğim oldu. Bakın şöyle buradan gün gün tarih tarih hepsinin üstünde numarası var arkadaşlar. Görebilirsiniz yani.
Gün gün tarih tarih. Arkadaşlar görebilirsiniz. Daha yüksek mesela 144. Yani bu oranlar hiçbir yerde yok. 104 bakın arkadaşlar, 123 aynı gün 3 tane kupon. Yani daha yüksek 137 gördüğünüz gibi. Daha yüksek oranlar veriliyor 1500 lira verip gelene ve en önemlisi de bu kuponları nasıl yaptığımı anlatan videoyu ve rakamların dönüşüm şablonunu, şu kodların dönüşüm şablonunu ve onu nasıl kullanacağını anlatan videoyu sizlere hediye ediyorum. 1500 liralık sistemde gelene. Normalde beni tanıyan bilir ki o formül 7500 lira. Ama arkadaşlar kampanya yaptım. Kampanyada bakın 274 oran 7 Şubat'ta geçen hafta yani. Yani arkadaşlar benim oranlarım yüksek. Bu gruba para kazanmak isteyen gelsin. İşte yok abi ben öğrenciyim, yok bir yardımcı ol, nasıl güveneceğiz, güven kuponu ver. Ben de onlar yok. Parası hazır olan ve gruba gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa parası hazır olduğu gün bana merhaba ben de gruba katılıp kazanmak istiyorum diye mesaj atsın sevgili kardeşlerim. Yani uzun lafın kısası bakın arkadaşlar. 103 oran, 138 oran. Yani arkadaşlar benim grubumda sadece para kazanılıyor. Sevgili kardeşlerim, kodlara göre yapılan kuponlarla aylık 750, bir yıllık 1000 lira, günde 3 kupon, 50 ila 350 oran arası kuponlar. 1500 lira verip bir yıllık grup üyeliği alan arkadaşlara da bu kuponları nasıl yaptığımı anlatan rakamların dönüşüm şablonu ve onu anlatan videoyu hediye ediyorum. Günde 3 kuponla sınırlı kalmayıp 10 kupona kadar kendiniz de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar günlük 150 tane maç açılıyorsa Nesine bültenine benim formülüme uyum sağlayan minimum 25-30 tane maç çıkıyor sevgili kardeşlerim. Bu maçları içinden her maçı tek tek inceleyerek sizlere kupon hazırlamaya çalışıyorum. Ön yargılı kardeşlerimiz var. Madem bu kadar çok kazanıyorsun, kendin oyna. Niye satıyorsun? E sana ne be kardeşim? Sen benim düşüncemde bir insan değilsin ki. İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Sen bu zihniyette birisi olmadığın için böyle düşünüyorsun.
Kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Bakın ben yıllardır bu işi yapıyorum. Yıllardır çalışmıyorum. Bakın şuradan size göstereyim. Burası benim YouTube sayfam. Arkadaşlar 891 abonem var. Benim aboneyle falan işim yok. Ama 1000 aboneyi de geçerse ayda bir kere de olsa yüksek oranlı kupon YouTube üzerinden vereceğim. Burası benim sayfam arkadaşlar. Bakın hakkındaya tıklayalım. 16 Nisan 2015 tarihinde katıldı diyor. Yani yaklaşık 7 yıl önce Demirören grubu bu işe el attı sevgili kardeşlerim. Demirören grubu bu işe el attı 7-8 yıl önce. Fanatik gazetesinde olan 3 haneli kodları ilk önce 4 haneye çıkarttı, sonra 5 haneye çıkarttı. Ben de o tarihten itibaren arkadaşlar bu kodlarla uğraşmaya başladım. Çünkü kodlar 3'ten 4'e çıkınca anladım ki bu iş oranlarla değil kodlarla alakalı. Ondan sonra oraya yoğunlaştım. Sevgili kardeşlerim, kodların sırrını çözdüm arkadaşlar. Bu kodların hepsinin bir rakamsal dönüşümü var. 2'nin, 8'in, 3'ün, 9'un bir sırrı var arkadaşlar. Yani 2 neyi temsil eder, 8 neyi temsil eder, 9 neyi temsil eder, 3 neyi temsil eder. Hangi rakam nerede olursa ne olur? Onların bir sırları var arkadaşlar. Tabi onları buradan açıklamıyoruz. Abi o zaman bedava versene. Kardeşim ben bunu bedava YouTube'dan verdiğim zaman bu taktik videosu yapanlar gibi yapmış olsam bu formül 2 gün patlar arkadaşlar. YouTube'da benim gibi yüzlerce adam bulabilirsiniz. Taktiği veriyor. Taktik belki bir gün, belki 2 gün, hadi Müslüman hakkı 3'tür diyelim, 3 gün çalışır. Ondan sonra çalışmaz. Çünkü Nesine ve diğer bahis şirketleri de senin beni izlediğin gibi onlar da izliyor. Ona göre bir algoritma uyguluyorlar ondan sonra. Yanlış anlamasın kimse arkadaşlar. Taktik videosu 2 günde patlar sevgili kardeşlerim. Size her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Bakın, iddaa bir kumar oyunudur arkadaşlar. Kumardır yani, resmen kumardır. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, hani yani ben de sıradan, Allah'ın yarattığı sıradan bir kulum. Ama kimseye de benzemem. Çünkü neden? Arkadaşlar ben İç Anadolu çocuğuyum. Telefonla aradığın zaman yani burada duyduğun ses tonunu duyman bile benim doğruluğumu sana sağlar. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Benim adım Hüseyin, soyadım Alabaş. Sana kendi adıma IBAN atıyorum. Yani başkası gibi burada başka ses tonuyla konuşup da yok işte farklı bir IBAN verip de falan filan Inter Milan peşinde olan modellerden değilim ben arkadaşlar. Kimseye de yalvarmıyorum.
İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Sevgili kardeşlerim bakın. Şimdi namazı kılarsan sevaptır. Kılmazsan günahtır. Ortası var mı? Doğru vardır, yalan vardır. Aradaki muammalarla işimiz olmaz. Sıcak vardır, soğuk vardır. Yani bu işte de bilenle bilmeyeni ayırın arkadaşlar.
Seni ben kim?
Bilenle bilmeyeni ayırmak lazım. Bilenle bilmeyen aynı olmaz. Ben de herkes gibi sıradan bir insanım ama tek işim bu olduğu için bu işe yöneldim ve kodların sırlarını çözdüm. Dolayısıyla yani herkesten hani derler ya 5 gömlek üstünüm. İnsanlık olarak değil, bilgi olarak arkadaşlar. Ben çünkü bunu bilerek oynuyorum. Bilerek. Bilerek oynuyorum arkadaşlar. Bu kodlarla benim işim. Başka şeylerle değil sevgili kardeşlerim. Şimdi size tekrar edeyim. Aylık 750, yıllık 1000 lira, 750 verip gelene 15 ila 35 oran arası kupon verilir 3 tane her gün. 1000 lira verip gelene arkadaşlar 40 ila 80 oran arası kupon verilir 3 tane. 1500 lira bir yıllık grup üyeliği alana da sevgili kardeşlerim hem formülü hediye, 7500 lira olan formülü 1500 liraya hem hediye diyorum, hem de bir yıllık grup üyeliğine hak sahibi oluyor, hem de 50 ila 350 hatta daha yüksek oranlı kuponlara günde 3 tane sahip oluyor. Artı kendisi de en az 5 kupon yapar. Daha fazla kazanmak için. Arkadaşlarım benim sistemim böyle. Bakın paranızı kimseye kaptırmayın. Aklına soru işareti olan bana falan filan intihar milan diye gelmesin. Benim ses tonum kötü olabilir. Yani konuşma tarzım kaba olabilir. Beceremiyor olabilirim arkadaşlar. Ama ben doğal bir adamım. Ben İç Anadolu çocuğuyum. Yanlış anlamayın. Diğerleri gibi falan filan çocuğu değilim. Money Broker var mesela. Rıza Gürcü var. Ondan sonra iddia dükkanı var. Kuponlara fısıldayan adam bilmem ne, size yani sayamıyorum. Bunların gruplarından bakın Türkoğlu algoritma var. Binlerce abonesi var. Her videosu en az 10.000 izleniyor. <laughs> Onun grubundan en az 30 kişi geldi bana. Abi günde işte 3 tane kupon veriyor. O da en yüksek 3 ya da 3.50 oran oluyor diyor. Onun da bir tanesi gelse ne mutlu diyor. 6 aydır o gruptayım diyor, çocuk anlatıyor. Yani arkadaşlar boş işlerle uğraşmayın. Bir yıllık 250 TL grup ücreti varmış o Türkoğlu'nun. Bir yıllık 250 TL alışından belli yani. Bir yılda 250 TL. Öyle saçmalık mı olur yani? Paranızı boş boş kaptırmayın arkadaşlar. Gerçekten kazanmak isteyen varsa sevgili kardeşlerim buyursun gelsin.
Benim grubumda para kazanmak istesin. İcralık olan, evlenmek isteyen, borçlu hacizli olan kardeşlerime her türlü yardımcı oluyorum. Ben şerefsiz değilim. Kimse yanlış anlamasın. Benim İç Anadolu çocuğuyum. Benim kalbimden geçen ağzımdan çıkandır. Sevgili kardeşlerim. Siz de bu gruba gelip kazanmak isterseniz 0538 029 74 66 bu numaradan WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Konuşmadığım kimseyi gruba almam arkadaşlar. Ondan sonra da konuşuruz. WhatsApp'tan yazarsınız. Ondan sonra arar konuşurum. Konuşmadığım kimseyi gruba almam. Bunu da belirteyim. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin sevgili kardeşlerim. Videomu beğenmeyi, yorumları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve içinden gelen yorumu yapmayı lütfen unutma. Allah'a emanet ol. Hoş kal, hoşça kal.